Canım çekilir misin? Güneşimi kesiyorsun.
Çıkaramadın mı beni? Karşı komşunum.
Çıkaramadım canım.
Tanışmak istedim. Belki arkadaş oluruz.
Bu yaşına gelmişsin. Hala bu şekilde arkadaş edinilmeyeceğini öğrenemedin mi?
Doğru, haklısın. Böyle olmaz. Akşam bir şeyler yapalım.
Bu akşam uygun değilim.
Yarın?
Yarın da uygun değilim.
Peki ne zaman uygunsun?
Senin gibiler için hiçbir zaman.
Gidiyor musunuz?
Ha, evet gidiyoruz.
Ya biz bırakalım sizi.
Olur.
E size iyi yolculuklar o zaman.
Ya Sibel dursana kızım.
Canım bak istiyorsan sen git onlarla. Mahallede görüşürüz.
İşi var ya.
Dikkat et, bu çocuk sağlam pabuç değil.
Niye ya? Bence çok hoş çocuk. Ay ne bileyim. <laughs> Ben bu Yiğit'ten hoşlanıyorum galiba biraz.
Ne diyeyim ben sana Derya, ne diyeyim yani?
İzin ver ben gideyim.
İyi hadi.
Merak etme.
Ha.
Hadi görüşürüz, arayacağım. Bay bay. Bay bay, görüşürüz. Ben sizinle geleyim dedim.
Hadi bakalım.
Ne gülüyorsun? Çok mersi.
Karnım yapıştı yemin ederim.
Ay dur dur. Burada çok güzel balık ekmek yapan yer var. Balık ekmek yesek ya.
Ya eve yaklaştık zaten, ben evde yerim.
Aa hayatta olmaz. Her maaşım dağıtıldığında bir balık ekmek yerim. Bu sefer ben ısmarlıyorum. Hadi kırmayın.
Ya ısmarlamasından değil. Yani biz de öderiz yani ama...
Ama sonuçta insanın anasının yaptığı yemeğin yerini tutar mı balık?
Ha, yani.
Annesinin yaptığı yemeğin yerini tutmaz tabii balık ya. Ama ne uzattınız ya. Hadi kırmayın beni. Gidelim mi Yiğit?
Hadi.
İyi hadi gidelim.
Balıklar da geldi.
Oh. Ver abi şöyle.
Sağ ol abi. Eyvallah.
Oh, değdi vallahi.
Vallahi teşekkür ederiz. Madem sen ısmarladın, yemekleri sen yaptın sayıyoruz.
Tamam. Balıkları da sen tutup getirmiş ol mesela.
Bu balık ekmek işinde para var mıdır lan?
Vallahi bence karlı iş. Baksana bir tezgah alıyorsun. Bir tane de küçük tekne. Sonrası kolay.
Oğlum tekne almanın neyi kolay?
Balığı denizden tutuyorsun ama. Sermayenin yarısı bedavaya geliyor. Sonra var ya 3-4 yıla paraya para demezsin.
Ne, karınları doyuruyorsunuz şimdi zenginlik hayalleri değil mi?
Niye abi sen istemez misin böyle bir teknen olsun?
Yok. Ben bu işe girsem direkt filom olur. Neyse şimdi kızı da sıktık. Hadi Derya en iyisi biz bir yürüyüşe çıkalım. Bunlar da nereden oltalarını alacaklarını konuşsun.
Uzun zamandır geçirdiğim en güzel gün.
Vallahi gün daha bitmedi.
Görüyorsun değil mi el alem nasıl bakıyor?
Şu teknenin orada oturalım mı?
Olur. Ne güzel değil mi?
Vay be. Vallahi insan denize mi baksın, deryaya mı baksın şaşırıyor.
Rahmetli babam bana yıldızları öğretmişti. Bak mesela şu büyük ayı. Uçurtmaya benzeyen. Şu uzanan şey de kuyruğu, gördün mü?
Hmm.
Bak şurada ileride de kutup yıldızı var. Aslında çok güzel parlar ama burada ışıklar çok yandığı için net görünmüyor. Biz eskiden köye giderdik. Yani okullar tatil olunca. Bizim köyde yıldızlar çok güzel görünür. Apaçık. Burada o kadar güzel görünmüyor. <laughs> Çenem düştü değil mi? İnsan söyleyecek bir şey bulamayınca çok konuşuyor, pardon. Sustum. Sen anlat. Hani neler yaparsın, nelerden hoşlanırsın?
Ben... <clears throat>
Ne yapıyorsun?
Nelerden hoşlanırsın diye sormadın mı?
Nelerden hoşlanırsın?
Güzelliklerden.
Bu benim için çok hızlı. Daha tanışmıyoruz bile.
Haklısın. Tamam, tanışalım. Ben Yiğit. Çok konuşmayı sevmem. Ama aynı zamanda ne hissettiğimi anlarsın.
Ne hissettiğini anlıyorum. Ama ben bunun için gelmedim buraya. Daha doğru düzgün sohbet bile etmedik Yiğit.
Peki. Hobilerin neler?
Dalga geçme. Çok hızlı gidiyoruz. Ya nereden bileceğim bunun son olmadığını, ortadan kaybolmayacağını?
Kaybolmayacağım.
Madem ortadan kaybolmayacaksın, madem bu son olmayacak, o zaman acele etmemize gerek yok değil mi?
Hı hı. Israr yok.
Nereye?
Bir sonraki buluşmamızda sana anlatacak birkaç hobi edinmeye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.